Herkese tekrar iyi günler arkadaşlar, ben Marco ve bugün Minecraft Skywars'ın dokuzuncu bölümünde daha karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Barış var. Barış hoş geldin aga.
Hoş bulduk.
Bu kelimeyi kaç kere tıkla, e, söyledim biliyor musun aga?
Abi. Valla ne zamandır video çekiyor, çekmeye çalışıyoruz.
Bayağı bir çekiyoruz aga. Ben tam ortaya yakınım. Sen ortaya tam yakın mısın?
Ben de aynen dümdüz.
Aa, o zaman ikimiz de karşılıklıyız, tamam. Aga e, direkt ortaya direkt. E, bir dakikalık baskın yedim galiba da yemedim. Tamam. Ananı satayım, ananı satayım. E, lavadaydım, lavadaydım, lavadaydım aga, lavadaydım. Ya şuradaki lavı hiç sevmiyorum aga, biliyor musun?
Aynen ya.
Aga ben yavaştan ortaya gidiyorum. yedi kişi kaldık bu arada. Ee, yavaştan ortaya ortaya gidiyorum. İnşallah düşüren olmaz. Çok söverim biliyorsun. Aga bana bir tane golden apple çıktı. Ben gidiyorum ortaya direkt. Bak ortada, ortaya geldin mi sen?
Yok ben yol yapıyorum daha.
Ben geliyorum. Çok az kaldı aga. Aga ortada biri var. Ortada biri var. Ortada biri var. Ortada biri var. Sen misin?
Yok la ben daha gelmedim.
Aa, Golden Baba diye biri var. Aga Golden Baba diye biri var. Al kesici aletini, gel aşağı.
Gördüm, aşağıdayım zaten.
Aga şu adamı şey yapacağım, bir dakika bak, iyi bak. Çı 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 çı. Abi lava attım adama, abi kestim adamı.
La yanlışlıkla sana vurdum. La ben
Tamam aga. Vurma vurma, sakın vurma.
vurmuyorum. La suyun yok mu?
Abi adam geliyor, adam arkamdan adam geliyor.
Team işareti yapıyorum oğluma.
Tamam aga, aga gel gel gel. iki üç.
Düşmüyor la bu. Oha. Abi bu nasıl bir hack ya?
Öldü mü adam?
Ölmedi. Abi sen ha hack değil la, altında su varmış.
Aga adamı düşürdün mü şimdi?
Yok, evet şimdi öldü.
Aga bir adamlara baksana, adamlar geliyor mu diye, ben sonra seni koruyacağım.
Bak geliyor. Ama şey ha, varmış la ya.
Uzak mı?
Ya yayım yok diyecektim de varmış.
Al bir tane, al al al. Al şunu al.
Var var var.
Golden Apple var mı?
Golden Apple yok.
Al. Geldi mi?
Bilmiyorum. Bana ok lazım.
İki tane Golden Apple getirdim, attım sana, gel aga. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Adamın demir kılıcı var.
Nerede?
Adamın demir kılıcı var, adamı öldüremedim. Adamı öldürdüm aga, gel gel gel. Aga taş kılıcın var mı?
Demir kılıcım var.
Aa benim, aa namussuz.
Aha keseyim la seni.
Aga sakın kesme bak.
Bak teki bize yol yapıyor.
Aga vur şunu.
Sen kimsin Pikachu? Uhu.
Abi bu e, <laughs> bu, bu videonun ismini sen kimsin Pikachu yapacağım. <laughs> Aga kaç kişi kaldı? dört kişi kaldı. Bir tane daha adam var. Bir dakika. F üç A yapayım şöyle. Çok başarılı değilim F üç A yapımında. Arkadaşlar bu arada bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Aga chunk kaçıncı chunk'ta oynuyorum ben? dokuzu değil. dokuzu şöyle bir...
Ama hala çakın ne işe yaradığını anlıyormuş değilim.
Oğlum görün, görüş mesafesi. beşe aldım aga ben chunk'ları. Aga adamlar nerede? Adamlar şimdi. Adam geliyor aga, bir dakika. Kaç tane okum var Barış?
Üç.
Gel birazcık atayım ben sana. Al Barış.
Tamam dur be. Neredesin?
Lan yukarıdayım işte, gel. Aşağıdaki chestleri aldım ben. Al.
Yol yapıyor. At.
Al al. Aldın mı?
Aldım.
Kaç tane oldu?
Yedi.
Ee, bende de yirmi tane var. <laughs>
Oha.
Al biraz daha al. Hakikaten al birazcık. Bekle.
Al.
Sen biraz bak. Ben sana atacağım.
Tamam.
Al Barış. Kaç tane oldu?
On bir. Kalsın ya.
Tamam, bende de on altı tane var. Sıkıntı yok. Ee, bu adamı vururuz da bir tane daha adam var aga. üç kişi oluyoruz. Ben, sen, o. Başka adam hangisi var ya?
Bilmiyorum.
Aga bir dakika. Abi bir dakika. Şunları şöyle.
Şu portalın oraya bir çıkayım belki görürüm.
Bir bak bakayım oradan. Senin çanklar kaçta?
Bilmiyorum, bir bakayım.
E, adamı yandan vuracağım aga.
Sekiz.
Ben dörde aldım.
Ben de alayım dur.
Ya çok uzakları görmek istemiyorum amına. Aa adam aşağıda, bir dakika, gördüm mü adamı? Adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm. Aga bekle, sen ok atma, ok atma, ben yandan vuracağım onu. Yan.
Abi ben diğer şeyi bu tekstür pekle oynayamıyorum ben ya. Okula vuramıyorum iyi.
Ghost Gamer Texture Pack'inde değil misin aga?
Aynen.
Ben de oradayım. Aga bak adamı gördüm, aşağıda demir kazıyor galiba, ben o adama gidiyorum aga. Sen de o şey adamını vurmaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika aga.
Sen kimsin Pikachu?
Aga bir dakika, çok yamuk gidiyorum. Şu adama şöyle gideceğiz. Adam galiba demir kasıyor aga.
Düştü diğer kişi geliyor.
Aga ben gidiyorum, bekle. Ben vurayım bari onu. Aga senin pantolonun var mı?
Bakayım. Yok var.
Aa benim yok lan, namussuz.
Adam geliyor bekle, adam geliyor, adam geliyor bekle, ben vuracağım aga. Aga bekle, ben indireceğim adamı.
Full demir set olabilir, dikkat et.
Adamı bekle, ben bekle bekle. Abi ben kestim aga, bekle. Bekle sakın vurma bak. Barış söverim aga.
Tamam bak.
Aga e, pantolonun var mı?
Var.
Aga gel gel bir gel yukarı bir çıkalım. Gel bir birazcık yukarı çıkarım. Bir dakika şunu kır.
Oğlum nasıl çıkacağız lan yukarı?
Çekil bir çekil aga. Aga çekil.
Çekildim ya lan.
Aa bukta kaldı. Aga sen de çık öteki e, nether taşlarını kır da çık. Nether taşları kolay kırılıyor.
Başlayalım mı artık?
Bekle aga, şu lavları kapatacağım. Kapat sen de lavları.
Tamam.
Arkadaşlar e, şimdi Barış'la bir daha V S atacağız. Aga bekle bekle başlama.
Başla. Tamam.
Bir tane golden apple niye?
Yedim.
Başla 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 başla. Abi seni gebertirim Barış.
Abi yine mi ya?
Barış. Barış öldürdüm. Arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere.
Fark ettim.
Aga bir dakika, oyuna bir donma girdi. Ee, aga ben gidiyorum. Ortaya gidiyorum, ortaya gidiyorum. Ortaya gitmem lazım da bir dakika aga. Ee, kimse vurmaz inşallah. Beni korusana Barış bir dakika.
Sakin ol be.
Barış sen benim adamdaki chestleri alma, gel buraya. Tamam mı Barış?
Tamam geliyorum.
Aga set lazım bana, set, bir dakika. Şunları şöyle kullanırsak.
Kılıç yok bende.
Ee,
altı tane golden apple var.
abi sen bir git, sen bir git, sen bir git. Bir kişi vurdum aga. Sen bir git, bir vurdum seni. Aga sen bir chest bul, sen bir chest bul. Gel benim adama gel. Abi sen benim adamdaki chestlere bakma. Buradan chest.
Ya bak teki geliyor ha. Bende kılıç yok. Bana kılıç.
Al, al. O abi elmas kılıç çıktı, al.
Aldım aldım. Elmas kılıç mı çıktı?
Aynen bana elmas kılıç çıktı chest'ten. Bir dakika aga.
Aa ben Pikachu bak yukarıdan adam geliyor.
Aga sen bir koru kendini. Sen bir koru kendini aga.
Bak tam yukarımızda. Bak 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 bak.
Aga elmas kılıcını gösterme. Elmas kılıcını gösterme. Abi bende elmas.
Elmas kılıcım yok ki ben.
Pantolonun var mı? Bak şuradan da adam geliyor, bekle.
Var.
O adamı o düşürecek, bekle bekle. Sen kal orada. Sen kal. Sen ok atma. Okunu harcama.
Tamam. Üç tane okum kalmış.
Sen beni koruyabilecek misin aga birazcık?
Ee, gelirse korurum.
Aga bekle, şu chestlerdeki şeyi alıyorum ben. Kar toplarını. Ee, abi adam geliyor bak. Aga.
Ha ona gidiyor gir. Bana ok lazım.
Aga kaç tane okum var?
Üç.
Aga bekle, benim de çok yok.
Aga bekle beni. Koru birazcık. Yukarıda adam var mı yukarıda?
Abi Orkun Ha?
Yukarıda adam yok değil mi?
Gitti galiba ya.
Aga bekle, gidiyorum. Adamı vurmaya gidiyorum. Adama vurmaya gidiyorum. Sen mi gel buraya? Sen mi gel buraya? Ee, elmas kılıcım var. Elmas kılıcım var aga. Aga elmas kılıcım var. Elmas kılıcım var. Adam gel gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Koş ortaya. Koş koş koş. Koş, şu adamı vuracağız. Koş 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 koş. Abi clean up, clean up, clean up'a geldim. Clean up'a geldim.
Sen kimsin Pikachu?
Abi G G. İki, iki tanesini, e, bir tanesini ben vurdum, bir tanesini sen vurdun.
Abi şu ne güzel bir kelime, sen kimsin?
Abi sen kimsin Pikachu? Adamları coşturuyoruz bu bölümde arkadaşlar. Aga üç kişi kaldı. Bir tanesi nerede lan bunların?
dokuz tane Golden Apple var, istiyor musun? Bak tek şurada.
Aga biraz at. üç tane var.
Zaten bir kişi kalmış.
Ver bana, ver. Aga ver bana.
Vuramadım. Dur be.
Bekle aga. Sen bana golden apple ver.
Al beş tane al.
Tamam aga. Bende altı tane mi yedi tane mi ne oldu? yedi tane oldu.
Boş ver.
Sende kaç tane var?
dört.
Al şunu, al al. Eşit olacağız.
O ok at, ok ok ok. Başlayacağım <laughs> şeyine Golden Apple'da.
Oğlum ok çok az var bende de. beş tane mi ne var? yedi tane mi ne var? Aga. Ee, şu an çok elametli işler oluyor. Sen tabi benim adama gittin orada. Hemen chestleri aldın.
Bir tane chest açmışsın zaten ya.
Aga adam nerede adam?
Şurada yanda.
Ee, bir yerden bir yere gitmemiz lazım. Gel.
Tamam bir dakika.
Adamın yüzde yüz kar topu var. Sen beni koru, o kadar diamond kılıcı aldık aga. Bu bölümü kaybetsek de yüklerim. Abi adamın yayı var, adamın yayı var, adamın yayı var. Saygılar, saygılar. Ama bizde de yay var. A- ama bizde de yay var.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Aa, enchant mı bastın?
Ha.
Aga bana da ver, bana da ver. Bana da ver. Enchant basma şeyi ver, bana da ver. Elmas kılıcı bir. Abi adam geliyor, adam geliyor. Abi adam lav koydu. Adam lav koydu, bir dakika.
Boş ver bırak, ne güzel gelemez.
Bırak, ben kapatıyorum adamın önünü, bir dakika. Sen kal orada. Aga bana enchant basma şeyi ver.
Yok ki ben hepsini bastım.
Abi her yerden alıp bastın mı? Sen beni koru o zaman.
Hayır, chestlerde vardır.
Tamam, sen beni koru aga. Tamam buldum.
Tamam koruyorum.
Tamam bekle, buldum. Ee, tamam bekle. Şuradan bir enchant basalım kendimize.
Abi elmas kılıcıma süper bir bak abi, bir dakika oyun kastı lan. Aga şu an elmas kılıcım keskinlik bir oldu abi, anam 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 anam.
Abi bu nasıl bir şey ya? Bundan sonra ne olacak? Şimdi sen beni keseceksin.
Aga aynen. <laughs> Abi güç bir yay oldu benimki, bir dakika. Aga oltaya da basıyorum. Oltama da basacağım, bir dakika. Al lan, oltama da bastım. Ah, oltaya basılmıyormuş ya.
Ben ortaya bastım.
Bastın mı?
Ha.
Ne bastın amına? Barış şöyle ikili yol yapsana, düşmeme ihtimalimiz artar.
Dur bir dakika.
Barış ben adama gidiyorum. Adama gidiyorum. Adama gidemiyorum. Adama gidemiyorum. Adam yolu kırmış. Adam yolu kırmış. Adam yolu kırmış. Adam yolu...
Lan!
Abi kestim, bir dakika. Barış bekle. Abi kazandım. Abi G G.
Öldüm lan ben.
Barış nasıl öldün lan?
Abi yolu kırmış dedim ben o ortaya gelen yolu sandım ya. Lan.
Ah be. <laughs> Arkadaşlar üçüncü partta görüşmek üzere.